İyi diyebileceğimiz bir sayı. Sen de alacağım. Hiç görmedim. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Adam var daha burada. Adamı gördüm bu arada.
Their vehicle is smoking.
Aynen kardeşim. Hayat kısa, sen gidiyorsun. AVM yedik lan. Burada adam var. Son 6 diyorum, daha ne kadar adam olabilir ki burada? Harika. Temiz iş arkadaşlar. Çatımızda adam var. Şöyle yaparsam. Tüh. Groza var. Çekeriz abi. Şöyle. Kill de gelmiyor ki abi. Hı, geldi gidelim ya. Son bir kişi de o bir kişi yok ortada arkadaşlar. Bir kişi kaldı. Bir kişi için burayı bekleyemem. Yok, adam yok çünkü. Aha. Yine 3 oldu.
Ah be Sinan. Oğlum nasıl öldüm ben ya? Geri çıkacak zannettim. Merdivene doğru açısına çıkacak zannettim. Çekilemedim. Önünü tutmam lazım bunun. Ha top. Bittin oğlum sen. Ocağını söndüreceğim seni. Bekle. O Groza'yı hemen yere bırak. O benim. Arabamı alacağım arkadaşlar. Ulan bir pike yamulttuk adam. Bu cam basmamış mı ya? Yanıyor. Hemen hemen hemen. Hepsi öldü. Ne yapıyorsun orada? Çok merak ediyorum seni ya. Ha, adam var. Ne yapıyor lan bu? Ölürsem tamam sen. Sen git mirasa kon, mirasa. Sen burada ne işin var oğlum? Sen tapuda işin yok muydu? Git. Şunu da halledelim. Buggy. Umarım ikidir. Değil. Oğlum adam yağıyor. Maşallah maşallah. Toprağım ne yapıyorsun? Deneme yaptım. Aman aman aman. Şunu ver, şunu at, şunu at. Arkadaş solda.
Patlatıyorum. Yemin ederim üste çıktığını zannettim. Maçı yaktım. 20 kill aldım ama. 20 killim var lan. Son 2 kişi kalmış be. Ah be jro, ah be jro. Öldük be. 35 kişilik hasar var. Ölürsek de kime kalmış? Dön dön. Gel lan gel. Gel. Sorun mu? Bunu ben istemedim. Bunu siz istediniz. Üste çık hemen jro. Helal aslanıma. I'm sorry bro. Neyse ya. Niye uğraştım ki bu kadar? Adam var solda. Çatıda. Önümde biri daha var. Aynen. İntihar bombacılığı mı yapıyorsun oğlum sen bana ya? Yeni arkadaşlar hoş geldiniz. Ben bomba patlar diye bekledim mi? Harbiden neyin yok ki? M4 bizon yapacağım arkadaşlar. Burada bizon oturtuyor. Haberiniz olsun. Bizonu güçlendirmişler sanırım. Gördüm açıkta biri var. Sıkmayacağım onu. Burada Uzili var. Gördüm. Son iki. Hala 3. Çatımda adam var. Bu iyi bir şey.
Patlayacak. Patlayacak mı? Yanacak. Araba sesi. Lan nasıl bir açık verebilirim sana ya? Bum. Yani. Ölmedi lan çocuk hala. Ne sağlam çocuk. Hah geldi kill. Ha top gidiyor.
Their vehicle is smoking.
Sen kaçarsan ben de vururum abicim. Niye kaçıyorsun sen benden? Ne bu la? Ezeceğim. Da. Onu adam kaldırmaya gitti arkadaşı. Kaldırmayı deneyecek. Ama de başaramayacak. Yok denemeyecek. Burada yatacak. Oğlum siz nasıl bir teşkilat? Kalk lan. Göremiyorum. Gören var mı arkadaşlar? Burada. Al sana bombe. Al sana bombe de ben dönemedim. Yaktı beni, yaktı. Adamı bulamadım ya. Hala orada mı lan o? O iki kişi. Aha reis önümde yattı. Dur dur. Lan reis arkasındaydı. Vurmadım bilerek de. Mermi bitti. Ben ne yaşıyorum? 7 mermi kaldı zaten. Buradan silah çıkmazsa biz bittik zaten ya. Bana deniyor ya. Oğlum bot git lan. Bot öldürecek arkadaşlar. Görmediniz böyle bir şey, yaşamadınız. Mermi yok ya. Sen bittin oğlum bot. Hala sürünerek vuruyor ya. Ver lan şu mermileri. Allah Allah. Az daha bota gidiyorduk, görüyorsunuz mu? Bu oyun bize oynuyor arkadaşlar. Açık arazi. Açımdan çıkmayacak bir şekilde. Tamam. Bunun arkadaşlarını vurdular. Alana git oğlum.
Oğlum uzak durun benden. Ha kudur benim reis, benim adamım ya. Dur dur ben şöyle bir cam basayım, oynayacağım herkese. Aa ben ikili... Oha 4 kişi çıktı. Ben ikili araba zannettiğim. Helal olsun lan size. Vallahi helal olsun. Dolandınız, rush attınız. Millet gibi beklemiyorsunuz. Hey bro, hey bro, hey bro. Relax. Someone people. Bekle oğlum, relax lan. Sakin ol lan. Canlanma kartım oldu. Ay ay. Ölmeyecek zannettim, ölmeyecek zannettim. Ay M7'nin mermisi bitti lan. Şükür yaptık. Rampa eğimli hızımı kesiyor.